Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum. Güzel, umutlu, sağlıklı, bol okumalı bir yıl olsun hepimiz için. Bu videomda size Ocak ayında okuyacağım kitapları anlatacağım. Biraz fazla kitap seçtim. Ne yaptım biliyor musunuz? Çünkü eskiden hep söylüyordum ya, ne zaman ki şunları okuyayım diye listeme koysam o kitaplardan uzaklaşıyorum diye. Bu aralar hiç öyle değilim. Hangi kitabı koyduysam okuyorum ve bundan da çok mutluyum. Çünkü işte bir şeyleri başarmış olma hissi beni inanılmaz mutlu ediyor. Onlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlıyorum. İlk bahsedeceğim kitap kendi kulübümün kitabı. Jean Tully'den Dansa Davet. Ben sadece İntihar Dükkanı'nı okumuştum. Hatta 2024 yılında okuduğum kitaplar arasında en iyileri alsam mı almasam mı diye kararsız kaldığım kitaplardan biri olmuştu İntihar Dükkanı'nda. Dansa Daveti de bu kapsamda kulüpteki arkadaşlarımızdan birinin önerisiyle okuyacağız. O yüzden beklettim. Yoksa aslında yazarın zekasına bayağı hayranım. Ve devamında da, yani diğer metinlerinde de ne gibi şeyler ortaya çıkarmış, bunu çok merak ediyorum. Bu kitapta aslında gerçek bir olaydan esinlenilerek kaleme alınmış bir kitap. Bir dans salgınından bahsediyor ve dediğim gibi oldukça merak ediyorum. Diğer okuyacağım kitap ise Meditasyon. Bu Gizem Olcay'ın önerisiydi. 2025 planlarımda bahsetmiştim. Bu yıl ben meditasyona biraz eğilmek istiyorum. Bu sebeple biraz önünü arkasını da öğrenmek benim için iyi olacak. Söylemiştim yine aynı videoda kurgu dışı kitap kategorisi olacak her ay listemde. Bu da o kategoriyi dolduran kitabımız oldu. George Saunders okumayı çok özledim. Öykü okumak da yine bu yılki planlarımın arasında, yani her ay muhakkak bir öykü kitabını listemde bulundurmak istiyorum. Pastoralya da bu ayın seçimi oldu. Şimdi gözüm korkmuyor desem yalan söylemiş olurum ama çok da korkmuyor. Ayn Rand, Hayatın Kaynağı. Bu kitapla ilgili şöyle bir planım var. Vlog çekmek istiyorum ve aranızda bu kitabı listesinde bekletenler, okumak isteyenler varsa eğer bana eşlik edebilirler. İsterseniz vlogu izleyip, isterseniz bu ay içerisinde Instagram üzerinden yayınlayacağım tarihlerde bana eşlik edip okuyabilirsiniz. Ve o videonun yorumlarında kitabı tartışalım istiyorum. Biliyorsunuzdur, objektivizm felsefesinin kurucusu olarak düşünülüyor, söyleniyor Ayn Rand. Bu kitapta o felsefenin açıklandığı bir kitap. Bana nedense akıcı bir kitapmış gibi geliyor. Birkaç yıl önce ben bu kitabı şöyle bir karıştırmıştım. O zaman böyle hikaye aslında bir giriş yapmıştım. Fakat elimde PDF formu vardı henüz basılmadığı dönemlerde ve PDF formatından okumayı hiç istemedim. O yüzden aslında bıraktım. Bu yüzden de umuyorum ki doğru düşünüyorumdur. Akıcı olduğunu düşündüğüm bir kitap. Daha önce belki bahsetmişimdir ama benim bir geleneğim var. Bu da 4. yılı sanırım. Her yıla ben Barış Bıçakçı kitabını okuyarak başlıyorum. Bu sene içinde Herkes Herkesle Dostmuş gibi kitabını seçtim.
Biliyorsunuz yeni bir kitabı yayınlandı 2024 yılında. Elimdeki kitaplarını hemen tüketmek istemiyorum ama yayınlanış sırasına göre bir eski bir tarih bir de güncel bir tarih seçerek böyle ortada buluşmayı planlıyorum. Barış Bıçakçı'yı çok seviyorum. Yani ne söyleyebilirim bilmiyorum. Biraz şöyle bir eleştiri yapabilirim yapacaksam eğer. Kitapları hep benzer bir hissiyatta bırakıyor sizi. Bu yüzden ard arda okumak tercih edeceğim bir durum değil ama her yıla onunla başlamak edebiyatı bir kez daha neden bu kadar sevdiğimi anlattığı için de tercih ediyorum. Yine videomda bahsetmiştim Dostoyevski külliyatını. Bu yıl hepsini bitirir miyim bilmiyorum ama elimde olup okumadığım ya da elimde olmayıp okumadığım kitapları bu yıl içerisinde yer vermeyi düşünüyorum. Geçen alışverişimde aldığım öteki kitabı da bu ay okuyacağım kitaplardan biri. Hatta sanıyorum, yani sanmıyorum, planlıyorum. Kumarbaz'ı da bu ay içerisinde okumak istiyorum. Fakat bir ötekiyle başlayalım dedim. Çünkü Instagram'da bir reel yayınlamıştım alışverişimi içeren. O videonun yorumlarına ötekiyle ilgili bir yorum gelmişti. Merve'den de yanlış hatırlamıyorsam Dostoyevski'nin en sevdiğim kitabı Öteki demişti. O yüzden bunu öne çekmek daha çok istedim. Yani bunu okumayı daha çok istedim o yorum sebebiyle. Sándor Márai benim yeni keşfim. Keşfim değil de yeni tutkum diyeyim. Bu da bir boşanma bu ay okuyacağım kitabı olacak. Bunun için de çok heyecanlıyım. Çünkü beni içine aldığı zaman kendi içimde sürüklediği derinlikler çok hoşuma gidiyor. Yani kendi kendimi keşfettiğim bir yolculuğa da çıkmış oluyorum. Ve aynı şekilde aynı zamanda böyle verdiği edebi haz bence kıymetli. Yani her yazarda bulamadığım bir durum. Bu yüzden bundan sonra da sanıyorum bir kitabı daha varmış. Onu da geçen gün Selda attı. Onu da okuyacağım ama onu sanıyorum böyle 3-4 ay sonraya biraz özlediğim bir ana bırakırım diye tahmin ediyorum. Hatta öyle ki bu yazar bende Macar edebiyatına karşı da bir ilgi oluşturdu. Zaten Agota Kristof, yani hani ne söyleyeyim ki onunla ilgili, o hepimizi bence çok çok etkiledi. Magda Szabo'yla ben çok anlaşamamıştım. Şu an okuduğum Macar yazarlar bunlar. Fakat geçenlerde bir hastam, edebiyat tutkunu bir hastam, onunla böyle aralarda sohbetler ediyoruz edebiyata dair. O kapı kitabını önerdi. O yüzden onu da ekledim kitaplığıma. Bu ay içerisinde zor ama Macar edebiyatına devam edeceğimi de söylemiş olayım. Bir diğer kitap Renklerden Moru, Alice Walker'dan 83 Pulitzer ödüllü bir kitap. Irkçılığı anlattığını hatırlıyorum. Erkek egemen bir dünyada siyahi olduğu için de ayrıma uğrayan Sally'nin yaşadıkları o kadar ve utanç vericidir ki bunu yüksek sesle Tanrı'ya bile söyleyemez. Sadece yazarak anlatır. Çok övülen, çok okunan, çok sevilen kitaplardan biri. Benim de çok uzun zamandır listemde aslında. Artık bu merakı gidermeye karar verdim.
Bu o kadar uzun süre değilse de Melikşah'ın iştahlı anlatımı sebebiyle Ağustos Mavisi'ni gerçekten çok merak ediyorum. Ve derim ya, bazı kitapları seveceğimi biliyorum daha okumadan. Bu kitabı da öyle hissediyorum. Çok seveceğimi hissediyorum. Umarım hakikaten öyle olur. Ağustos Mavisi merakla okunmayı bekleyen kitaplarımdan biri olacak bu ay. Uçurumlar Pilar Quintana'dan okuyacağım ikinci kitap olacak sanırım. Evet, ilki Köpek'ti. Başka da metni yayınlandı mı bilmiyorum. Bunu Selda söylediği için bu aya aldım. O bu ay içerisinde okumayı planlıyormuş. Ben de ona eşlik etmek istediğim için bu ay listeme koydum. Başka bir kitap daha var. Ondan da bahsedeyim aslında. Yine benim böyle top 5 yazarımdan biri Wilhelm Genazino. Çok fazla metni yayınlanmadığı için böyle hepsini okumuyorum. Ancak böyle yeni bir kitabı çıkarsa ya elimdekilerden bir tane okuyorum ya da işte o yeni çıkan kitaba yer veriyorum. Ne para ne saat ne kasket. Bugün ayın 30'u. Bugün yayınlanır mı video bilmiyorum ama elimde Paçinko bilyeleri var. O da çok güzel akan bir kitap. Eğer onu bitirirsem ve vaktim olursa bu kitaba başlayacağım. Yani aslında bunu Aralık ayında da okumuş olabilirim. Ama okumamışsam muhakkak Ocak'ta okuyacağım. Bayağı dediğim gibi kitap seçtim ben. 11 tane kitap seçtim. Eğer gerçekten hızlı akarsa hayatın kaynağı gerçekleştirebileceğimi de düşünüyorum. Okuyabileceğimi düşünüyorum. Yani hayatın kaynağından da ümitliyim. Biraz böyle göz korkumu, kalın kitaplarla ilgili olan mesafemi yenmek gibi bir hayalim, hedefim var bu sene için ve hakikaten böyle güzel bir eserle de bu aya başlayacağım. Yıla bu ayda bu şekilde bu kitapla başlayacağım için bayağı heyecanlıyım. Siz listeler yaptınız mı? Ortak kitaplarımız var mı? Bana bunları yazın. Geçen videomda sevmediğim kitaplardan bahsetmiştim bu arada. O videonun altında da sizin abartıldığını düşündüğünüz, ya herkes övdü ama ben bu kitabı hiç sevmedim dediğiniz kitaplar var mı diye sormuştum. Ve gerçekten çok fazla yorum geldi. Böyle hepsini okuyamadım ama bir noktada da şu yüzden okumadım. Acaba bununla ilgili bir video çeksem, sizin sevmediğiniz yazarlarla ilgili yorumlarımı söylesem mi? Merak ettim yani, böyle bir video ister misiniz? Onu da bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Seçtiğim kitaplar bu şekilde. Umarım Ocak okuduklarım videosunda evet hepsini okudum diye neşeli bir şekilde açmış olurum o videoyu. Video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sevdiyseniz beğen butonuna, beni sevdiyseniz de abone ol butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.